Herkese merhaba. İsmim Deniz Yılmaz. Karadeniz Teknik Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Sizlere en büyük destekçim ve yol arkadaşım olan Beyaz Baston hakkında bilgi vermek istiyorum. 1921 yılında Londra'da bir fotoğraf sanatçısının trafik kazası sonucunda gözlerini kaybettikten sonra insanların onu fark etmesi için bastonunu beyaza boyaması ile başlamış bir bağımsızlık hareketidir. 1931 yılında Fransız Körler Birliği tarafından görme engellilerin bağımsızlığını simgeleştirmiş bir araç olarak kullanılmıştır.
Merhabalar, ben Özay Kandemirtürk. Üniversitemizde yüksek lisans, kamu yönetiminde yüksek lisans yapmaktayım. Bu hafta bildiğiniz gibi Beyaz Bastonlar Haftası. Özellikle görme engellilerin toplumda gözükebilmesi ve onlara saygı duyulması için önemli bir hafta. Bu haftayı özellikle görme engelliler için toplumsal bilinç oluşturma aşamasında çok önemli bir aşama. Bu toplumsal bilinç çok önemli çünkü her ne kadar önlü birkaç pratik fikirler yapabilsek bile görme engelli, eğer insanlar görme engelliye saygı duymazsa, onların alanlarına izin vermezse bu yapılan eylemler hiçbir işe yaramayacaktır. Bu yüzden bu hafta çok önemlidir ve toplumsal bilinç oluşturma aşamasında çok gereklidir.
Merhaba, ben İbrahim Yılmaz. Karadeniz Teknik Üniversitesi Kütüphane Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nda çalışmaktayım. Engellilerin toplumsal yaşama ana akışını katılmayı engelleyen düzenlemeler, aynı zamanda onların toplumsal yaşamda dışlandığı anlamına gelmektedir.
Sağlık Kültür Şube Başkanlığı'ndan geliyorum. Savaş Kızıltaş, görme engelli bir biri gördüğümüzde yardım etmemekten önce izin istemeliyiz.
Merhabalar, ben Hüseyin Aksoy. Karadeniz Teknik Üniversitesi Sağlık Kültür ve Spor Daire Başkanlığı personeliyim. Görme engellilerin yanına gittiğinizde mutlaka kendinizi tanıtınız ve ayrılırken mutlaka bildiriniz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Saka, Karadeniz Teknik Üniversitesi Engelli Öğrenci Personeliyim. Görme engelli bireylerle konuşurken nesnelerin özelliklerini ve gerekiyorsa renklerini de betimlemeyle belirterek konuşun.
Merhaba arkadaşlar. Adım Hüseyin Şimşek. Karadeniz Teknik Üniversitesi Öğrenciler Daire Başkanlığı'nda çalışmaktayım. Kaldırımlara, yaya geçişlerine, engelli rampalarına araçlarınızı asla park etmeyin.
Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Hasan. Karadeniz Teknik Üniversitesi Maliye 3. Sınıf bölüm öğrencisiyim. Engellilik bireyin eksikliği değil, toplumun engelleyici tutumları sonucunda ortaya çıkan bir durumdur. Ve unutmayalım ki en büyük engel görmezden gelmektir.
Bunları unutmamalıyız.
Görme engelli bireylere yer yön sorduğu zaman ifadelere değil işaretlerle gösterelim.
Görme engelli bireylerle yürürken onların sizin kolunuza girmesi daha uygun olacaktır.
Sesli trafik ışıkları görme engelli bireylerin bağımsız bir şekilde, tekrarlamak istiyorum, bağımsız bir şekilde karşıdan karşıya geçmelerine yardımcı olur.
Merhabalar, ismim Hilal Beyter. Karadeniz Teknik Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden 2017 yılında mezun oldum. Ülkemizde 5378 sayılı Engelliler Hakkında Kanun ile umuma açık her türlü bina, yol, kaldırım, yaya geçidi, spor alanları, toplu taşıma, engelli erişilebilirliğine uygun olması için tedbirler alınması hüküm altına alınmıştır.
Merhaba, ben Azra Demir, KTÜ Uluslararası İlişkiler Yüksek Lisans 1. sınıfım. Herkesle aynı anda erişilebilir biçimde her kitabı okuyuncaya, farkımıza varılıncaya, eğitim kurumlarına özgürce girebilinceye, üretime eşit katılıncaya.
O günden bugüne biz görme engellilerin yol arkadaşı olmaya, bizleri özgürleştirmeye devam ediyor.